Doğum günün kutlu olsun annem. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. İyi ki benim annemsin. I love you baby.
Ablacığım. Ah. Ablacığım. <laughs> Canım benim. Ee, şöyle diyeyim. Yani yine bir absürtler peşindeyiz malum biliyorsun. Biz de hayata böyle baktığımız için bacılar olarak. İyi ki doğdun. Çirkinliğinle beraber. Doğum günün kutlu olsun şekerim. İyi ki bacımsın. İyi ki de ben senin kardeşinim. Yoksa nasıl delirtecektim kimi? Kimi delirtecektim ben? Seviyorum seni. Au revoir baby'si.
Ayşe abla doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun Ayşe abla. Seni seviyorum.
Teyzem ne yaptın? Doğum günün kutlu olsun kraliçem. Seni çok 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 öpüyorum. Sana nice yaşlara diliyorum. Yaşlandın artık. Artık torun sevdalısın.
İyi ki doğdun anne. İyi ki varsın. Sen olmasaydın alem falan olmazdı annem. İyi ki doğdun anne. Doğum günün kutlu olsun. Anneanneciğim doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. Görüşürüz.
İyi ki, iyi ki doğdun bacım, iyi ki doğdun Ayaş, mutlu yıllar Ayaş.
Teyze ne abi? Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Çekirdek mi?
Kutlu olsun.
on dört gün sonra hediyemi bekliyorum ha. Ben senin hediyeni alamam, ben fakirim. Tamam. Hadi doğum günün kutlu olsun, Allah'a emanet.
Nice mutlu senelere, evlatlarınla birlikte mutlu olman dileğiyle. Doğum günün kutlu olsun anne yarım.
Ablacığım doğum günün kutlu olsun. Nice yılların olsun. Ailenle birlikte huzurlu, mutlu yılların olsun. Seni seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun. Ankara bebesi.
İyi ki doğdun Ayaş, nice mutlu yılların olsun.
Annem, senden gizli şu an video çekmek üzereyim. Peki, şimdi niye video çekiyorsun dersen, çünkü anneannem seni bugün doğurmuş. Biz de onu gizlice kutluyoruz. Bak bunu unutma. <laughs> Seni çok seviyorum annem. İyi ki varsın. Bize verdiğin mutluluklar için çok teşekkür ederim. Kardeşlerime, ailene sahip çıktığın için seni çok seviyorum. İyi ki varsın annem. Doğum günün kutlu olsun.
Canım arkadaşım Ayaş, biz seninle tanışalı kaç yıl oldu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama iyi günümüzü, kötü günümüzü, bir lokma ekmeğimizi cebimizdeki son kuruşu kadar paylaştığım tek insansın. Güzel kalbinle sana yeni yaşında mutluluklar, huzur ve e, güzellikler diliyorum. İnşallah her şey istediğin gibi olur. Bu çılgın haline devam et, bu çılgın kadın olmaya devam etsen böyle güzelsin canım arkadaşım. Nice mutlu yaşlara. Her şey gönlünce olması dileğiyle. Öpüyorum seni çok çok.